Siz Bayan Martin değilsiniz.
Bir gün Caillou ile Leo okula geldiklerinde çok keyiflilerdi.
Bugün çok eğlenceli olacak. Nihayet hamster'ı besleme sırası bizde.
Biliyorum ve bak müzik dersi için ne getirdim.
Armonika! Evden eşya getirmemize izin yok sanıyordum.
Bayan Martin sırf bugünlük izin verdi. Ona çalmak için sabırsızlanıyorum.
Günaydın çocuklar.
Siz Bayan Martin değilsiniz.
<laughs> Fark ettin. Doğru. Ben Bayan Shelley'im. Birkaç gün sizin sınıfa ben geleceğim.
Neden? Bayan Martin hasta mı yoksa?
Hayır, hayır. Sadece yeni bebeği olan kız kardeşine yardım etmek için birkaç gün izin aldı. İşte bu arada benimle berabersiniz. <laughs> Aha, o evden gelen bir oyuncak mı?
Evet ama...
O zaman doğru çantana giriyor canım. Evden oyuncak gelmeyecek kuralı çok açık. Evet, hava çok güzel çocuklar. Şimdi kim takvime güneşli gün mıknatısı koymak ister? Kyle, sen ne dersin?
Ben Caillou'yum.
Aa, affedersin, Caillou. Pekala, bugün pazartesi. Teşekkür ederim.
Teşekkürler Kyle.
Bayan Shelley, Caillou ile Hemiş'i şimdi besleyebilir miyiz? Sıra bizde de.
Hamster mı? Aa, çok üzgünüm. Onu bu sabah besledim. Değil mi? Aa, şunun o sevimli yumuşak yanaklarına bakın.
Ih, bu hiç adil bir şey değil.
Ah,
Onu besleme sırası bizdeydi ama o aldı.
biliyorum. Üstelik çeşmenin yanında bana yine Kyle dedi. Her şeyi yanlış yapıyor. Keşke Bayan Martin burada olsa.
Neyse ki şimdi müzik var. O eğlenceli olur.
Pekala çocuklar, şimdi içeri girelim. Sıra parmak boyasında.
Ama şimdi her zaman müzik olur.
Evet, e, sanıyorum bugün özel bir gün. Şimdi içeri gir ve kendine bir boya önlüğü al.
Caillou bu vekil öğretmeni çok fazla beğenmediğini düşündü.
Güzel resim Caillou. Sanırım bugün parmak boyası varmış.
Evet. Ben parmak boyası sevmiyorum.
Sevmiyor musun? <laughs> İşte bu yeni. Günün nasıl geçti? Vekil öğretmeniniz olduğunu biliyorum.
Evet ve hiç eğlenceli değil. Bayan Shelley her şeyi yanlış yapıyor. Müzik bile yoktu. Bayan Martin dönene kadar evde kalabilir miyim?
Anlaşılan epey zor bir gün geçmiş. Anaokulundaki ilk gününü hatırlıyor musun canım? Kimsenin adını, paltonu nereye asacağını bilmiyordun. O nasıl bir şeydi?
Zordu. Ama Bayan Martin bana yardım etti. Sonra her şey düzeldi.
Bugün de Bayan Shelley'nin ilk günüydü ve Bayan Martin ona yardım edemedi.
Caillou bu şekilde düşünmemişti.
Niye Bayan Shelley'e bir fırsat vermiyorsun? Hatta Bayan Martin'in yaptığı gibi sen de ona yardım et canım.
Ben mi? Bayan Shelley'e mi? Hmm.
Günaydın çemberi zamanı. Yerlerinizi alın.
Sizin için tahtayı sileyim mi? Bayan Martin tertemiz sever.
Aa, çok düşüncelisin. Teşekkür ederim Kyle.
Caillou ona Kyle denmesinden hoşlanmıyordu. Ama sabırlı olmaya karar verdi.
Benim adım Caillou.
Oh, Caillou. Affedersin. Bundan sonra hatırlayacağım. Çünkü Caillou ismin bana dün yaptığın resimdeki mavi gökyüzünü hatırlatıyor. Evet, hatırlamam gereken bir şey daha var. Birini beslemem gerekiyordu.
Oo, hamsterımız.
Doğru, tabii. Caillou ile sen dünkü sıranızı kaçırmıştınız. Şimdi Hemiş'i beslemek ister misiniz?
İşte kahvaltın. Caillou da su getiriyor.
Affedersiniz. Müzik dolabını açmaya mı çalışıyorsunuz?
Evet ama açılmıyor. Dün de aynı şey oldu. Bu yüzden müzik yapamadık.
Nasıl yapılacağını biliyorum. İnce bir iş. Bayan Martin kolunu döndürürken üstüne abanıyordu. Ah!
Aa, şuna bak. Teşekkür ederim Caillou. Ah, yeni bir yere gelince öğrenilmesi gereken öyle çok şey oluyor ki.
Yardım edebilir miyim? Okulla ilgili her şeyi biliyorum ben.
<laughs> Her şeyi. İşte bu harika bir haber. Müzik saatinde hepinizin nerede oturduğunu söyleyebilir misin?
Tabii, işte tam şurada.
Bayan Shelley, dün müzik için evden bir şey getirmiştim. Ama kullanamadım. Bayan Martin sorun olmaz demişti. Kabul eder misiniz?
Hı hı. Otobüsün tekerleği bütün şehirde dönüyor. Otobüsün kornası, otobüsün kornası
Bip bip bip.
bütün şehirde.
<laughs> Hey!
Yaşasın!
Vay canına. Çok iyi söylüyorsunuz.
Arkasında böyle grubu olan herkes güzel şarkı söyler. Şimdi bu şarkıyı yarın da Bayan Martin'e çalacağınıza söz verin.
Yarın mı? Gidiyor musunuz?
Aa, biliyorum, ben de sizi özleyeceğim.
Bir daha gelecek misiniz peki?
Kesin gelirim. Kyle.
Benim adım... Oo! <laughs> Şaka yaptınız.
<laughs>
Bazen değişiklik iyidir. Yeni bir öğretmenin gelmesi çok eğlenceli de olabilir.